Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin birbirinden güzel muhteşem karelerini getirdim. Yalı Çapkını oyuncuları Seyfer'in muhteşem bir karesini getirdim. Sizler için Seyfer'den birbirinden güzel yepyeni kareleri bir araya toplayarak paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de Yalı Çapkını setinden kamera arkası görüntüler ve yepyeni bölümden muhteşem kareler izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.